Değerli izleyenlerimiz, Kocaeli Gebze TV ve Devr-i Alem TV'den, Gebze'den dünyaya hitap ediyoruz. Çok değerli bir konuğumuz yanımızda. O konuğumuz önemli bir yerin üst düzey yöneticisi ve burası hızla gelişen bölge. Adını ünlü Türk komutanlarından çağ açıp çağ kapayan Fatih Sultan Mehmet Han'ın vefatı dolayısıyla alınan Hünkar Çayırı'ndan, Çayırova'dan adını alan bir ilçemizden söz ediyoruz. Kocaeli'nin çiçeği burnundaki en yeni ilçelerinden birisi Çayırova ilçemizin değerli müftüsü İbrahim Kadıoğlu Bey. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk. Sağ olun İsmail Hocam. Teşekkür ederim.
Nasılsınız efendim?
Allah razı olsun. İyiyiz.
Biz Kocaeli Gebze TV ve Devr-i Alem TV aracılığıyla web üzerinden bütün dünyaya buradan hitap ediyoruz. Arzu ettik ki sizler Çayırova'nın tarihine not düşen insanlarsınız ve Çayırova'nın kurucu müftüsüsünüz. Biz sizi kısaca tanıyalım ve Çayırova'ya gelişinizi, Çayırova'ya geldiğinizdeki dini hizmetleri öğrenmek istiyoruz. Buyurun efendim.
Önce dinleyici arkadaşlara selam ediyorum. Hayatlarında mutluluklar, huzurlar diliyorum. Sağlık, selamet, esenlikler içerisinde bir hayat sürmelerini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizlere de yayın dünyanızda, yayın hayatınızda başarılar diliyorum. Müslüman başarılı olması gerekir. Özellikle dünyamızda bu yani şartı evet, çok başarılı olması gerekir.
Bilişim ve bilgi çağında şart.
Ben acizane 2009'un ikinci ayında, yani Şubat ayında Çayırova'da kurucu müftü olarak göreve başladım. Aslen Trabzonluyum. Türkiye'nin yaklaşık Çayırova ile beraber 10 ilinde görev yaptım. Buyurduğunuz gibi Çayırova gerçekten çok önemli bir ilçe. Kocaeli'nin metropol ilçelerinden bir tanesi. Her sene 5-6 bin oranında nüfusu büyüyen bir yer. Tabii kurucu müftü olmak biraz zor. Çünkü geldiğinizde hani bir sandalyeniz de yoktur yani, bu kadar açık ve net konuşalım. Yani kalma yeriniz, işte sizi sağa sola ulaştırmak için bir vasıtanız yoktur. İşte personelinizi yeni getiriyorsunuz, yerleştiriyorsunuz. Ben geldiğimde Çayırova'da 8 tane kadrolu cami vardı. 3-4 tane de kadrosuz camimiz vardı. Yani toplam işte 12 camimiz ama şimdi elhamdülillah 41 tane camimiz vardır.
Kaç din görevlisi vardı siz geldiğinizde?
Biz geldiğimizde çok enteresandır. Makam odasında işte benle beraber 13 kişiyiz. Makam odasında rahatlıkla toplanabiliyorduk.
2009 yılı Şubat ayı. Evet.
2009 yılı Şubat.
Yani imamlar, Kur'an kursu hocası hepsi.
Tabii hepsini bay bayan bir odada makam İşte 3-4 tane de bayan hocası var.
Toplam kaç kişi?
İşte 16-17 kişiyiz.
17 kişi. Efendim ne kadar şimdi kaç cami oldu ve kaç din görevlisi oldu efendim?
17 kişi. Şimdi İsmail kardeş, 8 tane kadrolu camimiz vardı.
2014 yılı.
4 tane kadrosuz camimiz vardı. 12 tane de camimiz vardı. Ama şimdi 41 tane camimiz vardır. Yani bu 5 yıl içerisinde 2 tane resmi Kur'an kursumuz vardı. 2 tane fahri Kur'an kursumuz vardı. Şimdi ise 30 tane Kur'an kursumuz var. Yani 30 yerde ayrı ayrı yerlerde Kur'an-ı Kerim okuyan bay ve bayan arkadaşlarımız var. Bir tane yatılı Kur'an kursumuz var erkekler için Deva Ulu Camimizin altında. Bir de Çayırova'daki camilerimiz Kocaeli'nin en büyük camileri bizdedir. Mesela Deva Ulu Camii 2500 metrekare kapalı alanda kurulan, yani temel üzerine kurulan, ondan daha da büyük olan KOSP camimiz. Çünkü KOSP'un, evet, Gebze Organize Sanayi Bölge Camisi bizdedir.
Gebze Organize Sanayi Bölgesi Camisi de mi sizde?
Çünkü Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nin bir kısmı bizde zaten.
Çayırova ilçesinde.
Evet.
Dolayısıyla cami de oraya yapılınca adı her ne kadar Gosplu olsa Çayırova Osp olsun.
<laughs> Evet.
Evet. Çok güzel.
Şimdi o camimiz ise 2666 metrekare. Yani kapalı alan. Ve bu şu demektir. Yani bir camimizde mesela KOSP'ta inşaatı hızla devam ediyor. 1 ve 2. aylarda açılmasını planlıyoruz. O cami bittiği zaman yaklaşık 6000 kişi veya 7000 kişinin hemen hemen namaz kılacak olduğu bir cami bu. Yani çok büyük bir cami bunlar. Hatta belki Anadolu yakasında yani İstanbul'u da sayabiliriz. Diyebilirim ki en büyük cami, iki büyük camimiz Çayırova'dadır, Kocaeli'ndedir. Bu da tabii bir şereftir, bir güzelliktir.
Kaç personel var hocam? Din görevlisi olarak?
Evet, şu anda personel sayısı olarak 90'a çıkmış durumdayız.
90'a çıktı.
Bay ve bayan görevlilerimiz olmak üzere. Tabii ben bu vesileyle Diyanet İşleri Başkanlığımıza, Sayın Başbakanımıza, şimdiki Cumhurbaşkanımıza çok çok da teşekkür ediyorum. Yani kadrolarımızı tekmil etmek için, tamamlamak için çok sağ olsunlar. Bize bol bol Ankara'dan kadro gönderdiler. Elhamdülillah, yani şu anda Çayırova çok güzel. Hiçbir mahalle yoktur ki orada cami, mescidimiz olmasın. Hiçbir mahalle yoktur ki orada ben Kur'an-ı Kerim ve dini bilgileri öğreniyorum da yer yoktu.
Değil mi? Ayrıca cem evleri de var değil mi hocam? Bu noktada neler söylersiniz o bölgede?
Evet, Çayırova bir güzeldir. Yani şöyle güzeldir. Genelde işçi sınıfının oluşturduğu, çalışmak için Anadolu'nun çok değişik şehirlerinden ve köylerinden ilçemize akın akın göç eden insanların oluşturduğu bir ilçedir. Çok yeni bir ilçedir biliyorsunuz. 1980'lerden itibaren, hatta özellikle 90, daha da önemlisi 2000'den sonra hareketlenen bir ilçe. Halen daha da büyüyor. Günde, senede 5 veya 6 bin kişi yani yerleşiyor.
Gelip yerleşiyor. Nüfus ne kadar genel nüfus şu an?
Şu anda genel nüfus 110 bin.
110 bin. Kaç cemevi var demiştik efendim? Hadi.
Cemevi, bir tane cemevimiz var ama çok büyük bir cemevidir. Yani bu bölgenin en güzel, en büyük cemevi bizdedir.
Nerede efendim?
Emek Mahallesi'nde.
Emek Mahallesi'nde cemevi. Efendim biz tabii Gebze, Çayırova'nın değerli izleyenlerimiz adeta canlı şahidiyiz. Çayırova'nın nasıl büyüdüğünü, nereden nereye geldiğini, 35 yıllık Gebze bölgesinin, Kocaeli'nin, Çayırova'nın canlı şahidi, gazeteci ve belgeselci olarak nereden nereye geldiğini hocam yakından biliyoruz. Bir zamanlar orası Yeni Mahalle diye geçiyordu. Sonra Güzeltepe Köyü oldu, Akse Köyü, Şekerpınar Köyü oldu. Şekerpınar Belediyesi kuruldu. Sonra Güzeltepe Belediyesi, o Güzeltepe Belediyesi adını Çayırova Belediyesi olarak değiştirdi. 2008'de de ilçe oldu ve o kadar hızla gelişti ki 300-500 nüfustan bugün 100 bin nüfusların çok üstünde bir bölge oldu.
Evet.
Hocam isterseniz bir Çayırova'ya doğru gidelim. Değerli izleyenlerimiz, Devr-i Alem belgesel programı olarak Çayırova ile ilgili hazırladığımız belgesel görüntülerimiz var. Birlikte Çayırova bölgesindeyiz.
Çayırova'nın ilçe statüsüne kavuşmasında 1983-1992 yılları çok önemli yıllar. O yıllarda köy konumunda olan ve eski adı Akse olan Güzeltepe'nin, yani bugünkü Çayırova'nın Mandıra, Erişler, Çiçekçiler, Mudurlutepe ve Korkakdere gibi mahallelerinin iki dönem muhtarlığını yapan Abdurrahman Korhan, bizzat dönemin valisiyle görüşerek Güzeltepe'nin zamanla aldığı göçlerle nüfusunun arttığını ve artık 5 mahallenin tek muhtarlıkta yönetilemeyeceğini dile getirerek Güzeltepe'yi Gebze'ye bağlı bir mahalle olmaktan kurtarıp Güzeltepe'nin köyden belde belediyesine geçişini sağlamıştır. 1992 yılına gelindiğinde Güzeltepe'ye belediye kurulması için çalışmalar başlatılır ve Abdurrahman Korhan, Çayırova Belediyesi olarak seçimlere girilmesini sağlayarak bugünkü Çayırova Belediyesi'nin kuruculuğunu yapar. Tarihler 2008 yılının Mart ayını gösterdiğinde Palekanon'dan Hünkâr Çayırı'na hızla gelişerek büyüyen Çayırova için yeni bir dönem başlar. 22 Mart 2008 tarihinde Çayırova Belediyesi, Şekerpınar Belediyesi, Çayırova Mahallesi ve Yeni Mahallenin birleştirilmesiyle ilçe statüsü kazanır. Bu tarihten sonra belediyecilik hizmetleri oldukça hızlanır ve yaşanabilir bir kent olma yolunda geleceğe emin adımlarla yol alınır.
Evet, işte böyle tarihe not düşüp zamana noterlik yaptık, yapıyoruz ve Çayırova'mızın kurucu müftüsü Sayın Kadıoğlu ile birlikte de dini hizmetlerle ilgili bakınız 2009-2008'den sonra ilçe olduktan sonra 2014'e kadar sadece dini hizmetlerde nasıl geliştiğini belgelerle, bilgilerle, rakamlarla öğrendik.
Hocam siz eli kalem tutan insansınız. Bu beni çok etkiledi.
Estağfurullah.
Zaten onun için sizinle yakından görüşmek de arzu ettik. İşte İslam hukukunda tutuklama ve hapishane, sosyal hayat. Efendim bir başka çalışmanız var şu an elimde. Ahiret yolcusunu uğurlarken evlilikle ilgili kitaplarınız var. Diğer kitaplarınız var. Çayırova ile ilgili çalışmalarınız var. Hocam yayıncı noktasında neler, ne tür çalışmalarınız var? Neden böyle kitaplar yayınlamayı lüzum hissettiniz?
Şimdi bu soru için teşekkür ederim İsmail kardeş. Tabii siz de bu işin ehli olduğunuz için sorularınız da çok güzel oluyor bu manada. Şimdi aslında Müslümanlar bu konuda yani tembellik yapıyoruz. Yani Kur'an'daki ikazları dikkate almamız gerekiyor. Çünkü Cenab-ı Hak Estağfirullah Nun vel kalemi ve ma yesturun, kaleme ve satırlara, yazılan satırlara and olsun, yemin olsun. Kalem ve satırlar, yazıları Cenab-ı Hak ön plana çıkarıyor. Çünkü kalıcı olan bunlardır. Hatta dikkat ederseniz eğer tarihte günümüze kadar kalan bir eser olmasaydı, bir yazı olmasaydı belki hayatımız biraz daha zorlaşacaktı. Çünkü bir bilgi kültür aktarımını size sunuyorlar. Faydalı olanı uygulanılabiliri alıp uygularsınız. Şimdi insanlar ölümlüdür, gelip geçicidir. Dünyada birçok şey yok olabiliyor, ölüme doğru gidiyor ama yazılar kıyamete kadar korunması halinde kalıcıdır. Kim nerede ne söylemiş, ne yapmış, işte doğrular, güzeller nedir, yol göstermiştir. Dolayısıyla ben değil, aslında eli kalem tutan, okuma yazmasını bilen, velev ki bir lise mezunu, bir ilkokul mezunu arkadaşımız olsun lütfen şiir mi yazar, hayatını mı yazar, doğduğu köydeki örf adet geleneği mi yazar, aile yapısını mı yazar, herkesin yazması gerekir. Yalnızca yazma da yeterli değil, okumak da gerekir. Çünkü beynimiz buna göre dizayn edilmiştir, yaratılmıştır.
İlk emir de oku değil mi hocam?
İlk emir de okudur. Yani bu da çok enteresandır. Yani Cenab-ı Hak daha kendisinden bahsetmeden önce Estağfirullah, İkra bismi rabbikellezi halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Oku çünkü okuyan insan, kültürlü insan daha sağlam olur. Ülkesi, milleti daha güçlü olur. Hatta dünya daha refah düzeyi, huzur düzeyi daha fazla olur. Ama cahil insanı kandırmak, aldatmak, efendim ne bileyim yoldan <laughs> çıkarmak yani daha kolay oluyor.
Kolay. Ama okumuyoruz hocam. Yani biraz hep dinimiz emrediyor, kültürümüzde okuma var, kütüphane var. Kıraathane değerli izleyenlerimiz, kahvelerin adı aslında kıraathanedir. Okuma yeridir. Ama maalesef boşa zaman harcama yeri. Şu an sadece Gebze bölgesinde yüzlerce hatta binlerce kıraathane var hocam. Niye okumuyoruz? Niye?
Şimdi ben konuyu biraz daha temelden alalım o zaman. Bu soruyu yani biraz daha net olarak halkın anlayacak olduğu seviye indirgersek. Cenab-ı Hak Estağfirullah ve allemel Adem'e esma'a kullaha thumme aradahum alel melaike.
Bu ayeti kerimeye baktığımız zaman Cenab-ı Hak bütün isimleri, bütün eşyanın isimlerini, her şeyi Adem'e öğretmiştir. Hatta bir rivayete göre, yani tefsirine baktığımız zaman bütün dilleri, yani işte Arapça, Türkçe, Farsça, İngilizce, Fransızca ve benzeri. Adem Aleyhisselam bilgili olarak yaratılmıştır. Yani donanımlı olarak dünyaya gönderilmiştir. Ve de melekler وَاِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا اِلَّا iblis. Şimdi Allah Adem'i çok güzel yaratmış. Tam bir bilgi sahibi, tam bir beyefendi, peygamber, çok güzel yaratılmış. Şimdi Allah meleklere diyor ki lütfen diyor bu kuluma Adem'e saygıda bulununuz. Yani secde derken buradaki secde yani bizim Allah'ın huzurunda alnımızı secdeye koyduğumuz gibi değildir. Secdenin bir manası da saygı göstermektir. Allah meleklere diyor ki benim yarattığım Adem'e yani secdede, yani saygıda bulununuz. Tabii şeytan, iblis, onun cinler taifesinden bir grup, onlar secdede bulunmuyor. Buradaki şimdi yani tefsirlerine baktığımızda, araştırdığımız zaman neden meleklerin Adem'e secde etmesi, saygı göstermesi talep ediliyor? Bilgilidir, güçlüdür. Şimdi biz bunu güncelleştiriyoruz günümüzde. Güçlü toplumlar bilgiyle, teknolojiyle kalkınmış milletlere zayıf milletler secde eder. Yani saygı gösterir. Ayet buna işaret ediyor. Şimdi düşünelim ki teknoloji ürünleri çok güçlü. Silah üretiminde olsun, işte ilaç üretiminde olsun.
Hocam şu an şu teknolojiyle biz dünyaya hitap ediyoruz. Biz geçmişte bir küçük fotoğraf karesini gazeteye basabilmek için 3 günde klişe olacak, İstanbul'a gidecek vesaire. Şimdi bırakın anında Amerika'daki ve şu anda biz buradan konuşuyoruz, bizi dünya izliyor hocam. Teknolojinin gittiği noktalara bakın.
İşte ben ona işaretle şunu söylemek istedim. Yani hangi devlet güçlüyse ilimde, teknolojide diğer fakir ülkeler gidecek, onun yanında secdede duracak.
Bilgisi.
Yani saygıda duracak. İşte sen duruyor.
Duruyor zaten. Tabii.
İşte Kur'an buna işaret ediyor. Yani evet.
Bilgi sahibi olun, güçlü olun, bilgi.
Evet, yani kim bilgiliyse, kim güçlüyse tabii ki o bilgisini böyle teknoloji, ilaç olsun, insanların hayatlarını rahatlatacak olsun sistemleri geliştirmede kullanmıştır.
Evet, çok güzel işaret.
Dolayısıyla fakir insanlar, tembel insanlar, okumayan insanlar, ilim adamı yetiştirmeyen insanlar gidecek ülkelerini, halkını savunmak için veyahut da halkının hastalığını tedavi etmek için, yani ne olur Sayın Bakanım, Sayın Başkanım, Sayın Liderim, elini ayağına kurban olayım, neyse filan.
İlaç verin. Veya sayın ülke neyse.
Bize şunu verir misiniz? Ben zor durumdayım. Yani ona bir saygıda bulunuyor.
Saygı.
Çünkü hani falan.
Hocam demek bilginin bu kadar dinimiz de emrediyor. O zaman bir okuma seferberliği başlatmak gerekiyor değil mi? Okuyan insan da yazıyor zannediyorum.
Doğru. Aslında genelde yani insanlar şunun için okuyor. Yani bir seviyeye gelebilmek için, bir makama gelebilmek için, işte 3-5 kuruş aileyle geçinebilmek için okuyorlar. Ama okumak aslında bunun da ötesinde olması gerekir. Yani ilim bir süstür, bir güzelliktir, solmayandır. İlim sahibini korur ama bir malla karşılarsan sen malını koruyacaksın. Yani
Ne kadar güzel. İlim sahibini korur, malı sen korursun.
tabii malı sen koruyacaksın.
Aman Allah'ım ne güzel bak.
Ve de ilim solmayan bir ziynettir. Daima insanı üst seviyelerde tutar, gösterir efendim. Ama maldan dolayı düşman sahibi olursun ama ilimden dolayı dost sahibi, dostların artar.
Dost sahibi ol.
Yani tabii hayır dua alırsınız.
Hayır dua alırsın.
Bu insan bize faydalı oldu, çok güzel şeyler söyledi, istifade ettik. Dolayısıyla Müslümanlar Peygamberimizin ifadesiyle ilim Müslümanın yitik malıdır. Onu nerede bulursa alır. Bu müthiş bir sözdür. İlim Tabii tabii yani peygamber yani müthiş evrensel bir insan olduğunu bu hadisi bile göstermesi bakımından yeterlidir.
Çin'de de olsa gidip alın diyor değil mi? Öyle bak. Hocam aslında başlı başına bunu bir sohbet konusu yapalım. Tabii zamanımız fazla yok. Bir canlı yayındayız. Hocam son olarak şunu ben merak ediyorum. Dünyayı geziyoruz değerli izleyenlerimiz. Devr-i Alem programı olarak dünyanın 80'e yakın ülkesi, Türkiye'nin tamamını gezip gittiğimiz yerlerde de müftülüklerimizi ziyaret ediyoruz. Din görevlilerini, imamlarımızı, hatta mezarlıklar bizim için en önemli tarih değerleri. O mezar taşlarından o bölgenin tarihini çıkarmaya çalışıyoruz. Çok değerli imamlarımız var. Buradan Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Görmez,
Profesör Mahmut Görmez.
teşekkür ediyoruz. Hakikaten çok değerli imamlarımız var. Saygı sunuyorum o imamlarıma. Diyanet İşleri Başkanımıza selam ve saygılarımı arz ediyorum Devr-i Alem programı olarak. Ama bazen de maalesef vasatım bu her tarafta her zaman olur. Ama biz belki şey söylememize fazla tesirli olmaz ama sizlerden bir meslektaşlarınıza, imam hatiplerimize son mesaj verin dersek Devr-i Alem TV, Kocaeli Gebze TV aracılığıyla ne söylersiniz efendim?
Şimdi ben tabii inşallah bu programı da dinliyordur bizim dini hizmet veren arkadaşlarımız. Aslında dünya korkunç bir gelişmelerle her gün yani oranı artmakta, teknoloji gelişmeleriyle. Bizim İmam Hatip arkadaşlarımız, yani cami görevli arkadaşlarımız olsun, onun dışında hizmet veren arkadaşlarımız çok daha faal olmak zorundalar. Çok daha sosyal boyutta hizmet vermeleri gerekir. Biliyoruz onların da işte ailevi ihtiyaçları var, sorunları var, efendim maddi manevi falan eksikleri olabilir. Ama gerçekten İslam hizmetleri aslında bir davadır. Yani eğer biz hizmetimizi bir maddi karşılığı varsa veririm yoksa vermem şeklinde düşünürsek Dolayısıyla bu davaya, bu dine hizmet etmiş de olmayız. Olay ticari boyutta gelişmiş olur. Ben din hizmeti veren arkadaşlarımız çok beyefendi, çok sabırlı, bir de çok aktif, çok akıllı, çok okuyan, çok başarılı, örnek insan, her bakımdan örnek olması gerekir.
Örnek insan.
Yani yalnızca biz mesela Diyanet İşleri Başkanlığımız olarak son dönemlerde gerçekten çok güzel gelişmeler, çok güzel plan projeler, hatta Görmez hocamız sağ olsun, Mehmet Görmez hocamız profesör, dünyaya açıldı. Yani Türkiye'deki, tabii Türkiye'deki Diyanet'in mesela hizmetleri, yani İslam ülkelerindeki Alimler Birliği'ni toplayıp Orta Doğu'daki bu kan gözyaşını nasıl durdurabiliriz?
Evet, hizmetlerini görüyoruz.
Mesela bu çok büyük bir plan proje. Şu anda hatta İran'dan da bir alim vardır bu komisyon içerisinde. İslam ülkelerini gezip özellikle Orta Doğu'da böyle kan gözyaşı olan ülkelerimizdeki sorunları nasıl çözebiliriz? Yani biz ne yapabiliriz?
Ciddi çalışıyorlar efendim. Sağ olun.
Bu çok işte Afrika'daki gariban fakir Müslüman kardeşlerimize nasıl yardımcı olabiliriz? Balkanlar öyle. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı gerçekten çok güzel bir misyonu var. Ben Cenab-ı Hak'tan da dua ediyorum, yalvarıyorum. İnşallah bizi daha böyle İslamiyet'i güzel yaşayan, yaşatan diğer insanlara, hatta ben illa Müslüman olsun da demiyorum, açık konuşuyorum. Kimin gözyaşı, kim bir olumsuzlukla karşı karşıyaysa insanlar, keşke biz yani Türkiye Cumhuriyeti olarak bütün o insanlara da yardım edebilsek de o insanın da gözü yaşlı, benim bu sıkıntımı, bu derdimi veyahut da bu çok zor durumdaydık.
İnsan olarak. Değil mi?
Bizi işte Türkiye'deki Müslüman kardeşlerimiz, Türkler geldi kurtardılar. Allah razı olsun onlardan, ne kadar güzel. Ben bunu da çok arzu ediyorum.
İnşallah olur hocam o da.
Ama bunun da tohumları ekiliyor, öyle görüyorum. Yani çok güzel gelişmeler var ülkemizde.
Evet.
Ama ben yani bütün yollar, bütün hedefler İslam'a doğru, Allah'a doğru gidiyor. Bunun öncülüğünü yapan hoca arkadaşlarımız ne pahasına olursa olsun çok daha beyefendi, çok daha çalışkan. Dedim yani bir yani yalnızca bu yani cami cemaati değil, cami cemaatinin dışındaki insanlara da ulaşabilen, onların da halını hatırını sorabilen, onlarla da arkadaşlık yapabilen, dostluk kurabilen kişiler olmalıyız. Tabii bunun da temelinde çok okumak yatar.
Evet.
Yani yine ilme dönüyorsak.
Ve okunsun diyorsun, incelesinler, örnek insan olsunlar.
Evet, evet.
Aslında Sayın Hocam Kadıoğlu ile uzun söyleşi yapmamız, ne kadar çok söyleşi yaparsak o kadar faydalı olacağına inanıyoruz. Evet, ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir diyor. Evet, kendimizi bilmemiz gerekiyor. Tarihimizi, medeniyetimizi bilmemiz, okumamız gerekiyor. Evet, Sayın Çayırova Müftümüz İbrahim Kadıoğlu Bey ile Çayırova'nın kurucu müftüsü sıfatıyla Çayırova tarihine not düştük, dini hizmetlerle ilgili bilgiler aldık. Okumanın önemini ve İslam coğrafyasının genel durumu ve insan olmanın ne kadar değerli varlık olduğunu öğrenmeye, bilmeye çalıştık. Bir başka canlı yayın programında buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık değerli izleyenlerimiz.